Herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi P U B G New State artık aramızda. Nihayet aylardır, hatta belki bir yıl oldu bekliyoruz ve nihayet çıktı. Hassasiyet yaptım, bunları sizlerle paylaşmak istedim. İyi seyirler diliyorum. Hem jiroskop kullanan arkadaşlar için hem de kullanmayan arkadaşlar için bir hassasiyet hazırladım. Mesela şu an jiroskopsuz atıyorum. İzlersiniz zaten. Hoşunuza gitmeyen e, hassasiyetler olursa değiştirirsiniz. Bayağı uğraştım. Bence güzel oldu. Jiroskopla atalım bir de. Bence gayet iyi arkadaşlar. Şimdi üç x'e geçtik. Şu an jiroskopsuz arkadaşlar. Parmakla sprey atmaya çalışıyorum. Ben jiroskop kullandığım için bu konuda biraz zorlanıyorum. Ama hassasiyetler güzel yani. Görüyorsunuz parmakla bayağı zorlanıyorum. Bir de jiroskopla atalım. Bakın gördüğünüz gibi jiroskopla nereye istersek atabiliyoruz. Şuraya deneyelim. Bu da jiroskopta arkadaşlar. Bir de çok uzağa atalım. Bence gayet güzel. Yani tabi ilerleyen zamanlarda daha iyi hassasiyetler, daha iyi kontroller yapılabilir. Ama şu an için bence gayet güzel. Şimdi dört x'i deneyelim. Bu parmakla atılmış hali. Jiroskop kullanmadan. dört x üç x kadar güzel olmasa da güzel bence. Şimdi jiroskopla atalım. altı x'i altı, direkt altı x'te kullanmayı tavsiye etmiyorum. Aşırı derecede sekiyor çünkü. Bence üç x'e çekseniz daha iyi. P U B G Mobile'da ben direkt altı x'te kullanıyordum ama burada üçe çekmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bence hassasiyetler baya güzel. Şimdi biraz yakın mesafe şeylerini de göstereyim. Hassasiyetlerini de göstereyim. Yakın mesafe hassasiyetleri de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Yani yakın mesafe hassasiyetleri biraz kötü ama Gerçekten alışmak lazım. Oyun zor. P U B G Mobile gibi değil. Son olarak kodu paylaşıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kodu yazabilirsiniz. Burada videoyu durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.